Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sizlerle beraber iki bin yirmi dört K Y K yurt taahhütname onayı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar K Y K yurt taahhütname onayı yapabilmeniz için E-Devlet'e giriyorsunuz. Girdikten sonra arama kısmına yurt kayıt işlemleri, bakın burada yazıyor. Yurt kayıt işlemleri yazıyorsunuz. Bu şekilde bir başlık karşınıza geliyor. Ee, buraya gelip yurt kayıt işlemleri bölüm, bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar eğer, e, yurt size çıkmış mı çıkmamış mı, sıra-, yedekte misiniz? E, eğer bunlarla ilgili sorunlarınız varsa bu tip hatalar karşınıza çıkabiliyor. Yani yurtta barınma şartlarını taşımadığınızdan dolayı geçersizdir başvurunuz. Yurt kayıt tarihi geçtiği için kayıt yapamazsınız veya yurt, e, yedek sırasındasınız, yurt sıranızın gelmesini bekleyiniz gibi, e, hatalar çıkabilir karşınıza. Ama yurdu kazandıysanız hemen aşağı indiğimizde bu şekilde bir sayfa karşınıza çıkıyor. Hemen burada sizin kimlik bilgileriniz yer alıyor. E, bu kısma geldiğinizde kazandığınız yurdu, yurt bilgileri, yurt başlangıç tarihi, yurt bitiş tarihiniz, daha sonra kazanma durumunuz, yedek, aktif hangisi ise o gözüküyor. Ücret durumu yazıyor, yani ücretli mi ücretsiz mi olduğu yazıyor. Daha sonra da taahhütname durumu, biz birazdan taahhütname nasıl yapacağımızda bahsedeceğiz. Taahhütname yapılmadı, biz yapacağız şimdi sizlerle beraber. Bu şekilde bir sayfa açılıyor. Hemen aşağı indiğimizde taahhütname burada gözüküyor. Yani buradaki konu şu: e, sizin taahhütname yurtta kaldığınız sürece dikkat etmeniz gereken konularla ilgili bilgilendirme yapılıyor burada. Buradaki taahhütnameye kısaca bir göz atıyorsunuz. Daha sonra da bakın şu alt kısımda kabul ediyorum bölümü var. Buraya gelip, e, kutucuğu işaretleyip kayıt yap butonuna tıklıyorsunuz. Kayıt yap butonuna tıkladıktan sonra, e, yurt kayıt işleminiz başarıyla tamamlanmıştır gibi bir yazı çıkıyor. Bu şekilde taahhütname onayınızı yapıyorsunuz. Bu onaylama işlemini ne zaman yapacaksınız? Onu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız videoları sonuna kadar dinlemiyor. Sonra hocam niye sayfa açılmadı diyor. Arkadaşlar yurt sonuçları açıklandıktan sonra eğer kazandıysanız hemen sisteme girip bu işlemi yapıyorsunuz. Şimdiden hemen gidip yapmaya çalışmayın. Onu da söyleyeyim sizlere. Bu şekilde kayıt işlemini yapıyorsunuz. Bu arada, e, buradaki P D F biraz eski olduğu için yeni formatta Ziraat Banka kartlarını da, e, e, belirtmeniz gerekiyor. Onun için kart bilgilerine geldiğiniz kısımda kart bilgilerinizi harçlık avans istiyor musunuz, istemiyorsunuz, kutu, kutucuklarını tek tek işaretleyip onaylayıp e, daha sonra başvuru işlemini yapıyorsunuz. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum.